Esplode il tuono, Mohikan combatterà, grande guerriero, Mohikan non fuggirà, è il nostro eroe. Esplode il tuono, Mohikan combatterà, grande guerriero, Mohikan non fuggirà, tra cielo e terra, Mohikan ti guiderà se credi in lui. Mohikan, Mohikan.
Alice'in kendini ufak bir beyefendiye çevirme tehlikesinden korkan küçük bıçak kaçar, sonra geri döner. Bu arada güvenilmez Magva, Duncan ve adamlarını bir tuzağa sürükler. Fakat Hawkeye ve Uncas tarafından kurtarılır. Siyah giyer.
Mohikan, Mohikan.
Baba?
Bir rüya gördüm Uncas.
Gerçekten çok özür dilerim binbaşı Duncan. Ama ben oyun için başkasına söz verdim.
Alice, oyun için kime söz verdin sen?
Bir avcıya adı... Ah! Birinin rüyalarına girmek ve ona sorular sormak hiç de doğru değil.
Çok özür dilerim, ben bilemedim.
Kibar bir toplumda kabul görülemez bir hareket.
Her neyse, artık kalkmak zorundasın, hadi.
Ne? Ama daha yeni yatmıştık.
Biliyorum ama buradan bir an önce çıkmalıyız.
Efendim?
Ama neden?
Çünkü büyük yılan bir rüya gördü Alice.
Bir rüya mı?
Bu haksız ve yakışıksız hareket karşısında eleştiri yapmayı kendime bir görev edindim efendim.
Bir kelime bile anlamadım profesör ama eğer söylemek istediğiniz uykunuzun olduysa size katılıyorum.
Bu delilik. Gecenin bir yarısında bir rüya... Rüya yüzünden yola mı koyulacağız?
Katılmak zorundayım Unkas. Hepimiz yorgunuz ve nihayetinde bu sadece bir rüya.
Her rüyada bazı gerçekler saklıdır. Tabii onları bulmayı biliyorsanız.
Nasıl olur da böyle şeylere inanabiliyorsunuz Hawkeye?
Çünkü büyük yılanın rüyalarını ciddiye almayı öğrendim.
Bu kadar önemli olan nasıl bir rüya görmüş olabilir ki?
Bir Amerikan geyiği.
Bir geyik mi? Ah, ah! Aman Allah'ım.
Zavallı kemiklerim.
Unkas lütfen bir adım daha yürüyemeyeceğim.
Ah, çektiğim ızdırabın.
Baba?
Çok güzel. Dinlenebilirsiniz ama birkaç dakikalığına.
Ah.
Evet. Küçük kıyağın için Allah'a şükürler olsun.
Alice, büyük yılan hepimiz için endişeleniyor.
Keşke daha az endişelenseydi. O zaman hepimizi bu kadar yorgun düşürmezdi.
Unkas ve ben küçük çocuklarken büyük yılan bize sık sık kara geyiğin efsanesini anlatırdı.
Kara geyik mi?
Ormanın efendilerinden biri. Uzak durmak çok mantıklı olur. Kendi bölgesine giren herkese saldırır ve öldürür.
Gerçekten masallardan çıkmış bir yaratıktan kaçtığımızı mı söylüyorsun yani?
Bu bir hikaye değil, bir efsane. Efsanelerin içinde her zaman bir gerçeklik payı vardır.
Bu kadar ciddi konuştuğuna inanamıyorum.
Ateş sesi.
Ah!
Oradan geliyor.
Acele etmeliyiz.
Biri vurulmuş.
Bu zavallı için yapabileceğimiz bir şey yok.
Bak, bilimsel olarak onu kontrol edeyim. Evet, inanıyorum ki... Ay, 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 ay. Ne demek istiyorsun dostum?
Kara.
Sen bir şey mi istiyorsun? Ay, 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 ay.
Kara geyik. Kara.
Ah!
Kara geyik.
Öldü mü profesör?
Oh!
Aa,
Gömüp daha sonra da terk etmeliyiz onu.
Amerikan geyiği nasıl bir hayvandır? Bunu bir tek siz açıklayabilirsiniz.
Gerçekten güçlü bir hayvandır sevgili Alice. Yetişkin bir geyik 2 metre yüksekliğinde ve 3 metre uzunluğunda olabilir. Ayrıca sıra dışı bir kuvveti vardır onların.
Normal şartlarda insanlara saldırır mı?
Belli dönemlerde gerçekten çok tehlikeli olabilir.
Peki şu an öyle bir sezonda mıyız profesör?
Abi Amerikan geyiği için hayır.
O zaman bu adamı neden öldürdü?
Adam normal bir geyik tarafından öldürülmedi. Onu iblis öldürdü.
Bir iblis mi? Ah!
Şu an onun bölgesindeyiz.
Bu durumda bir an önce buradan uzaklaşmamızı öneriyorum arkadaşlar.
Artık o kadar da yorgun görünmüyorsun Alice.
Evet, yorgunum ve sizden bunu hatırlatmamanızı rica ediyorum. Olur mu?
Eski atasözü doğru. Korku ayaklara kanat takar.
Ha, şunu söylemeliyim. Gerçekten çok...
Hah, şşş.
Ne oldu? Aman Allah'ım, bu o.
Eğer bu oysa suda çekmiş olmalı.
Ne demek istiyorsun?
Bu sadece bir yavru Alice. Baksana ne kadar küçük.
Ah! Dikkat et! Ah!
Hah. Olamaz.
Ah!
Buna inanamıyorum.
Büyük ve acımasız olabilir ama çocuklarını seviyor.
Tabii çocuk sevgisi hayvanlar aleminde bilinmiyor değil.
Hı. Ormana ilerleyelim, gelin.
Unkas, onu hedefine almıştı. Niçin öldürmedin?
Asla anlayamazsın.
Ah!
Heh.
Hah.
Aman Allah'ım, olamaz.
Bizi bekliyordu.
Şimdi ne yapacağız?
Ne? Siz avcı değil misiniz? Vurun onu.
Alice, ömründe bir kez olsun sessiz ol.
Ne? Sen hangi cesaretle...
Hı?
Yaklaşıyor.
Şu koruluğa doğru. Çabuk olun.
Unkas!
Acele et Cora.
Ah, Unkas!
Ah, dikkatli ol.
Olamaz, bizi gördü.
Geri git, geri git dedim. Geri git.
Ah! Ah! Bizi öldürecek, bizi öldürecek.
Hiç şansı yok. Odunlar onun için çok kalın.
Gerçekten son kez nefes aldığıma inanmıştım.
Şunu belirtmeliyim ki aynı fikri ben de düşündüm bayan.
Hadi buradan çıkalım. Ama gözlerinizi açık tutun.
Yaku, sen nasıl bir kurtsun?
Deneyimli bir kurt. Yanında birkaç kardeşi dahi olsa bu geyiğe saldırmazdı.
Unkas, sen iyi misin?
Tabii ki.
Kesinlikle anlayamıyorum. Senin sadece birkaç adım ilerindeydi.
Alice haklı. Geyik zaten birini öldürdü, onu vurmalıydın.
Bir iblisi kurşunla öldüremezsiniz. Şu an onun ormanındayız ve burada cezalandırıldık.
Böyle şeyler söylemeni hiç beklemezdim.
Belki de beni aslında hiç tanımıyorsundur.
Aa.
İblislerden yeteri kadar bahsettik. Sonuç olarak bizim gördüğümüz büyük bir ailenin sadece bir parçasıydı.
Büyük mü?
Tamam, o zaman kocaman diyelim. Ne olursa olsun bilim için bir geviş getiren.
Bu saçmalık yeter. Siz beyaz adamlar ağaçları ve dünyanın sesini duymuyorsunuz. Bize nasıl yaşanacağını öğretiyorsunuz. Orman için kör farelerden daha akılsızsınız ve orman sizden intikamını alacaktır. Şimdi gelin, şu kanoya binelim.
Kano mu?
Ne kanosu?
Buradaki kano.
Dostlarım, çok seviniyorum. Gelişen olaylar bizi destekledi.
Avcıların kanosu olduğu kesin. Akıntı onu buraya sürüklemiş olmalı.
O da bunun peşindeydi.
Aman Allah'ım, peki bütün bu hayvanların bedenleri ne olacak?
Çürümeye terk edilecek.
Orman bu sefer kesinlikle intikamını aldı. Sizce de öyle değil mi büyük yılan?
Benimle gelin profesör, kürek konusunda yardımınız dokunacak.
Bakın, ben zekamla yardım etmeyi tercih ederim.
Hı.
Dikkatli ol.
İşte orada.
Neden bizi takip ediyor?
Size söylemiştim. Kendi topraklarına giren herkese saldırır.
Ama bu sadece bir efsane.
Evet, artık bir efsaneyle yüz yüze geldiğini söyleyebilirsin.
İşte yine o orada.
Bizi takip ediyor.
Buna şaşırma.
Bir bilimci olarak bu geyiğin bir keçiden daha inatçı olduğunu söyleyebilirim. Oo.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Oo. İntihara kalkışan bir geyik. Bence bu çok anormal. Oh.
Ah! Unkas! Ah! Ah! Hayır!
Gelin profesör.
Bu koca yaratık akademik kariyerim için büyük bir tehlike.
Sen gerçekten de iyi bir yüzücüsün ha? Elbiseleri onu dibe batırıyor. Zor durumda olanları kurtarmak uzmanlık alanımızdır.
Size elimi uzatabilir miyim Bayan Cora?
Unkas, o nerede?
Bilmiyorum.
Buradayım.
Hı?
Ah, şükürler olsun buradasın.
Hepimiz iyiyiz ve yaşıyoruz.
Evet doğru. Ama inatçı dostumuz da dahil olmak üzere.
Olamaz. Bizi öldürene kadar vazgeçmeyecek.
Hayır Cora, biz krallığından çıkana kadar vazgeçmeyecek.
Peki onun krallığı daha nereye kadar devam ediyor acaba?
Çıkar çıkmaz anlayacağız.
Nehrin ortasında bir adada mahsur kalmamız da büyük şans.
Şey diyordum ki yaylım ateşine tutsak onu biraz korkutamaz mıyız?
İstesek de yapamayız çünkü barutumuz bitti.
Ha? Herkes şuraya baksın.
Kano.
Onu tamir etmeli ve kullanmalıyız. Ama bunu yaptığımızı görmemeli.
Sizin için bir an önce döneceğiz.
Bu bir söz mü?
Hı hı. Bu arada yanınızdaki ağır eşyalardan kurtulmanızı tavsiye ederim. Bu işe yarayabilir.
Bay Hawkeye, özrü olmayan beceriksizliğinizi affediyorum ama sadece hayatımı kurtardığınız için.
Unkas, artık benimle konuşmuyorsun ve bana bakmıyorsun.
Bazen senin ve benim çok farklı olduğumuzu düşünüyorum Cora.
Bu doğru mu?
Cora, dur!
Çocuklar, çok işimiz var. Hadi gelin.
Ufak hilemiz işe yaradı sanırım.
Bakın, sis oluşmaya başladı.
Evet, sis iyidir. Geyik bizi göremez. Kurtulmuş oluruz.
Kano orada, hadi gidelim. Ben arkaya dokunuyorum, aşağıda tutalım. Hah, olduğun yerde kal, bir adım daha atma.
Ha, ne oldu?
Bataklık beni yakaladı. Ha.
Hawkeye!
Bana tutun Uncas.
Ha, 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 o.
Hayır!
Bunu duydunuz mu?
Baba!
Tüfeğin namlusu. Tut onu, çabuk.
Ah. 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 Size şunu söyleyeyim. Betsy'yi hep sevdim ama bunun kadar fazla değil.
Hey, şuraya bakın.
Bize doğru gelmiyor.
Demek ki krallığının dışına çıktık.
Bu sis neredeyse biz Londralıların gördüğü yoğun sarı sis kadar kalın.
Bu Unkas'ın sesiydi. Tehlikede olmalı.
Üzülme Cora, iyi olacaktır. Ne de olsa sadece ufak bir göl. Aa!
Ha?
Neler oluyor?
Geyik! Geyik!
Bir saniye, bir saniye.
Acele et.
Durun, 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 durun. Bu karıncalar palmete değil. <laughs>
<laughs>
Bu tamamen kendini kandırma denilen şeyin bir örneği efendim.
Bu kadarı da olamaz. Cora, mesele ne? Neyin var canım?
Şu iblis. Evet, o canavar. Ondan nefret ediyorum. Unkas'la arama girmesi yetmezmiş gibi şimdi de onu benden almaya çalışıyor.
Hayır, Unkas dönecek ve kimse onu senden alamayacak. Anlayabiliyor musun? Bilirsin Cora, seni çok fazla takdir etmiyorum ama bazen kıskanıyorum. En azından ne istediğini biliyorsun.
<laughs>
Beni çok şaşırtıyorsun Alice.
Biliyor musun Cora, sen de beni şaşırtıyorsun.
Buraya çok yakın bir yerde olmalı.
İşte orada.
Gövdeye zarar vermiş.
Tamir etmesi pek zor olmaz. Buralarda bir sürü ağaç kabuğu bulabiliriz.
Bu doğru. Ama gidip karadan getirmeliyiz.
Dikkat et. Bilmiyorum.
Şş, sessiz olun ve dinleyin.
Herkes yere yatsın.
Hemen şu koruluğa, herkes ormana, çabuk hadi. Hemen şu koruluğa.
Burada güvendeyiz. Ağaçlar boynuzları için çok kalın.
Evet ama burada hareket edemeyiz.
Sisin geçmesini bekleyeceğiz.
Baba, sen haklıydın. Beyaz adamlar bizden çok farklı.
Onlar farklı yaratıklar Uncas. Bu dünyanın canlı olduğunu bilmiyorlar. Ağaçların konuşabildiğini, hayvanların duygularının ve hafızalarının olduğunu, kunduzların kemiklerinin köpeklere atıldığı zaman kunduzların bunu unutmayacağını ya da bağışlamayacağını.
Kesinlikle. Onlarla karışmamızın hiçbir nedeni yok.
Pek sayılmaz evlat. En güzel çiçekler ya karışımdan doğar ya da iki farklı tohumdan.
Bakın.
Hı?
Sis kalkmaya başladı. İnanamıyorum. Bu inanılmaz bir şey. Sanki geyik cennetindeyiz.
Ve kara iblis de koruyucuları.
İşte orada.
Açın, çabuk olun. Uncas, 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 Uncas.
Hadi.
Hey, barutum artık kuru. Beni dinle. Kim olduğun umurumda bile değil ama onu öldüremeyeceksin.
Hawkeye, ateş etme. Bak, geyik saldırmıyor.
Haklısın. Demek ki krallığın sınırlarını geçmişiz. Ya da krallığın sahibi olduğunun farkında.
Ya da bizim de tıpkı onun gibi ormanın çocukları olduğumuzun.
Gel gel dostum. Çekingen olma, göster yüzünü.
Tam bir saattir buradasınız profesör.
Hey çocuklar, ateş yanmaya başlayınca bana teşekkür edeceksiniz.
Kibrit kutunuzu niye kullanmıyorsunuz?
Bunu yapmam imkansız diyebiliriz.
Neden?
Çünkü onu nehirde kaybettim. Evet, yanıyor iri dostum, tamam. Yani tabii ki ateş ben değil. Evet. <laughs> Evet. Dikkatli olun. Olamaz. Ne kadar nankör bir zavallı.
Döndüler.
Dedikleri gibi kendi ödülü erdemdir.
Sözünü tuttun. Döndün.
Tabii ki tuttum. Peki tavsiyemi dinledin mi sen?
Asla bilemezsiniz efendim. Bu kabul edilemez. Hiçbirinizi asla affetmeyeceğim.
O haklı. Bize neler olduğunu anlatmalıydın.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Bilim bilgiden çok önemli faydalar sağlayabilir.
Belki bir gün size kara geyiğin hikayesini anlatırım ama ilk olarak efsanelerin sadece bir efsane olduğunu öğrenmek zorundasınız.
Bundan şüpheliyim.
<laughs>
Ama ben efsanelere inanıyorum.
O yüzden bütün hikaye sana anlatılacak.
Ama bu büyük bir haksızlık.